Use yourself. Nereye gidiyoruz hadi işaretleyin.
Bakıyorum. Atla.
Ben havada yine adam sayıyorum.
Gelen var.
<laughs> Direkt direkt inelim boş.
Abi gelen olur diye atladım da.
Buraya gelen olmuyor.
Çabuk al da hadi.
Aldım aldım aldım.
Şu yakındaki benim.
En uzak benim, buradayım.
Ben de buna gideyim o zaman.
Ben de bir şey yapmıyorum. Loser Uğur. Good to go. Mesela ben de gideyim şuradaki kasayı açayım bari. Allah'ım silahın ağırlığına bak.
Harbiden ha.
Siktir git elimden ya. Ben yirmikla koşarım. Adamlar nerede? Şurada bir kişi var. Diğerleri o zaman burada. Kalan arkadaşlar. You squad Hunted. Eskiden buradan para çıkardı be. Ayıp.
Üzerimde yelek var fazladan.
Oraya mı? Çıktım. Yelek lazım abi.
Neredesin?
Koşuyorum sana.
Sepette buluşalım gel.
Kardeşim R P K'yı al diyorum. Bir ret alıyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
İki oldun sen Murat abi.
İki oldum.
Tamam şu işaretleri kaldırın hemen.
Yeleği bıraktım. Üç oldum.
Bakıyorum. Tepedeyim biraz.
Görürseniz hemen işaretleyin.
Murat abi bunlar sağ tarafta muhtemelen. Bu tarafta kimse görünmüyor.
Evet.
Sağ taraf ne taraf?
Şu taraftan geliyorlar muhtemelen.
Ön tarafın senin.
Geldi burada. Okan arkanda.
Tekmiş lan.
Ne yaptınız lan adama? Burada mıydı?
Ha.
Abi kim vurdu onu? Beraber vurduk o zaman.
Ben vurdum ya.
Aynı anda vurduk çünkü de.
Ben ben para istiyorum.
Nerede Murat abi?
Bak yüz on ikiye seksen sekiz.
Biz bu buraya doğru oynayalım.
Ben daha çok vurmuşum.
Hadi.
Bana para veren yok değil mi?
Vereceğim, vereceğim.
Ben bende var lan, ben de veririm. dört bin yüz var üstünde.
Al amcaoğlu, dört bin para verdim sana da bana seçil lazım.
Seçil attım oraya, görmedin mi?
Nereye abi?
Dur geldim.
Al abi al al al. At.
Heh, tamam, tamam, tamam. Eyvallah.
Para bıraktım.
Para bırakın. beş yüz bırak ya. Bir tane silah alacağım.
U H V alacağım, para bırakın.
Al abi.
Aldım U H V'yi. Açtım U H V'yi.
Bir yelek daha var burada.
Yeleği almayın artık.
İşaretimi gördünüz mü?
Çok işaret var. Adam şey de senin şu mermi işaretinde de. Oraya gideceğiz mi?
O orada adam var.
Ha, vardı, görünüyordu abi.
Tabi tabi oraya gideceğiz. Oradan yukarıya tepeye oynayacağız.
Bak o işaretli yere bak, adam en son burada görüldü abi.
Onlar da yukarı doğru koşuyordur.
Aynen.
Ya da orayı lootluyorlar şu anda.
Yok, U A V'de görünmediler. Abi kesin tepede.
Ha burada lan, burada açıkta açıkta. Aynen.
Geldim.
Düşür birini çabuk. Aha düştü. Ananı ağzına sıçtım şimdi.
Benim mermim yok. Sniper mermisi lazım diyeceğim. Önden alacağım çöker.
Sniper atıyorum. Neredesin?
Yok yok boş ver. İçeride şey var. Ammo box var.
on altı tane var ya. on altı tane verebilirim.
Abi o aşağıya sıkıyordu ha.
Ha burada kutu var lan.
Geldim. Al.
Bak Selim abi burada da kutu var.
Aynen. Şeye saklamışlar.
Düştü mü lan? Murat abi götüm götüm yukarı kayıyorum abi.
Lavuk burada yerde. Ağaçtan görmüyorum. Öbürü de burada.
İşaret. İşaret at, yalayım hepsini.
Götüm götüm kayıyorum abi.
Kırdım. Kırdım, o da kaçıyor.
Uğur şuraya alacağım. Selim abi.
Düşürdüğüm ölmedi.
Tamam kanka.
Öldü. <clears throat>
Tamam şu gereksiz işaretleri kaldırın şimdi abi.
Bitti mi onlar? Wipe olmadılar.
üç dört kişilerdi ya. Ben bir tanesini öldürdüm.
Ben de aldım bir tane.
Burada burada burada.
Bakıyorum hemen.
Gördüm gördüm, eve girdi.
Tamam sakin abi.
Siz yukarıya mı oynadınız lan?
Gel benden Selim abi.
Ben aşağıda kalmış.
Aha. Selim abi gel benden.
Burada burada aşağıda. Aşağıda var adam. Burada.
Yupa yani.
Selim abi altında gördüm gibi oldu ama bilmiyorum.
Tamam aga. Ben de gördüm bunu. Kaçmaya çalışıyordu.
Şuraya geçiyorum. Hadi geride kalmayın, siz de gelin.
Geldim.
Sen ne yapıyorsun deli? Pillerimi bırak lan benim. Benim pillerimi alma ha.
Sol alttan atış sesi geldi ha.
Pilim yok benim. Üç tane pilim var benim sadece.
Bu taraftan atış sesi geldi.
Arkaya oynadı galiba bu adam.
Araba var.
Ona lan bir tane.
Bana gelmeniz lazım Selim abi.
Geliyorum.
Yok burada yok o adam ya. Nereye kayboldu?
Gel Selim abi gel.
Geldim ya.
U A V açıldı.
Bak buradaki araba var ya, sonradan geldi ha.
Yukarı mı çıkıyor aşağıda mı? Bekleseydim dursaydı.
Ya bu
Ne?
Yukarı oynuyor. Birini down ettim. İkisi down. İkisi de down.
Mortar geldi.
İki tane down'um var orada. Biri öldü.
Ha burada adam var. Köyün içinde.
Tamam ikisi de öldü. Burada şey var.
İşaret.
Gaz maskesi var.
Abi işaretimde adam var. Bırakın onları, gelin.
Tamam.
Tamam Murat abi buradan bakıyorum adama. A- az ileri et.
Adam zaten buradaydı bakın.
Tamam tamam. Buradan bakacağım adama, dur. Aa burada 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 önümüzde Uğur. Uğur burada önümüzde, aşağıda burada adam.
Hani lan?
Lan burada burada.
Bakıyor şu anda bana.
Bayı iptal edin abi.
Onu düşürdüm ben ya. Kim bakıyor?
Biz Okan'la farklı takımda çatışıyoruz.
Burada yukarıda bu adam.
Bırak çıksın kanka o.
Strike geldi.
Birini down ettim. Abi be yukarıdan. Murat gelebileceğim mi hemen?
Ge- Sen geri gel Selim abi.
Geldim. Orada down ettim birini.
Aşağıya indi.
Ya arkadaş mermi niye böyle o kadar gidiyor ya?
Burada burada yan tepe, yan tepe, yan tepe. Bırakın.
Abi sol tepede var adam.
Vurdum onun birini.
Adam hemen sol tepe, sol tepede de var.
Dur Denizciğim bir saniye.
La arkadan geldi ya.
Kızlar tek başıma oynuyorum burada ha. Hadi.
Abi şunu vursanız abi. Abicim. Neyse. Tamam, sıkıntı yok.
Vuruyor Zaga. A, bir tane daha geliyor arkadan. Sol tepeden vuruyor tepeden. Strike nerede?
Airstrike geldi. Atla aşağıya, atla aşağıya. Mortar geldi. Amma her şeyi atın zaten.
Ya arkadaş bu ne ya?
Her şeyi atın.
Okan beni tut ha.
Aşağı atla. Atla aşağı atla. Murat abi sen adama bak. Adama bak Murat abi. Ben tutuyorum.
Sağdan gidelim. Gel gel bu tarafa gel. Sağa gelin. Sepete doğru. Şu karşı tepedeydi adamlar.
Karşı, karşı tepede var, bir de solda var.
Vurdum hepsini de.
Sol tepede varmış bir takım.
Abi iki takımdan savaştık orada da ben anlamadım.
Ne iki üç.
Arkadan nasıl geliyor herif?
Burada.
Açım yok. Uğur alandan kucağımıza alalım onları. Fazla diretmeyin. Hiç görmüyorum ha.
Burada burada aşağı atladılar.
Önümüze adam indi ileri buraya.
Nereye atlayacağız Murat abi?
Adamlara bakıyorum. Bir yer işaretleyin gideriz. Bunlar hakime çıkarlarsa bize bakarlar ama kafalar o kadar çalışıyor mu?
Buraya atlamamız lazım ama.
Beyler biz buraya kadar sürelim.
Vur şuna vuramıyorsun değil mi?
Abi hemen solumuz var ha Okan.
Sol işaret beyaz mı?
İşaretli. Evet.
Karşılayacaklar. Sağdan gelin. Sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru açılın.
Koşuyorlar.
Daha doğru rushlıyorum abi.
Karşılanacağız.
Ben drop, dropları görüyorum.
Sağ. Sağ beyler sağ.
Drop burada.
Sağ. Bak işaret attım sağ. Çabuk.
Abi tamam geliyoruz arkandayız.
Ha tamam söyleyin o zaman. Ne bileyim ulan ben.
Aha.
Ee, Okan geliyoruz dedi zaten.
Duymadım ki. Hadi.
<laughs> Heyecandan duymuyorsun abi. <laughs>
İki kişi var burada.
<laughs> Önümüzde var ya. Önümüzde var. Gördüm.
Yani önünde abi.
İşaretledim oraya iki kişini ya.
Yarrağı yedik. Abi arabayı alıp kaçabiliyoruz mu?
Yok ya, hiçbir şey olmaz, alırız biz bunu.
Adam yukarı kaçıyor zaten abi.
Aynen.
Ulan ne sıkırdım onu da yemedi ya.
İleride drop var ha, ona gidiyorlar belki.
Ne öldü? Niye öldüm ben ya? Hayır, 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 hayır.
Ölmezsin ölmezsin, sakin ol.
Sağımızda Most Wanted geliyor.
Kızım hemen döneceğim aşkım sana, bir saniye.
Selim abi darlıyorlar ha.
Kime attın?
Burada.
Önümdeler. Önümdeler abi.
İnanılmaz, harika. Alana yetişebiliyoruz ama.
Ben kaldıracağım, sen oyna. Sen oyna, ben kaldıracağım.
Abi niye gaza bu kadar çok yakalanmaya başladık ya?
Selim abi bana gelemezsin değil mi?
Geliyorum geliyorum, niye gelemiyorum?
Hı, efendim.
E çılın yok değil mi?
Var var. Şu yukarıda adamlar öldü.
Niye
Gel al buradan gel. Daha adam yaşıyor zannettim. Satchel var burada, al abi. Evet.
Şurada bak adamlar.
Gene
Biri down. İkisi de down.
strike'ım yok abi.
Benim silahlarım nerede?
Abi.
Abi gitti.
İkisini de down ettim ya. Yok.
Alan dışında, gaz dışında kaldı.
Ölmediler. Kalktılar ya.
İkinci silahını biri bana versin lan. Beyler iki, iki, ikinci silahınızı verin bana.
Kaçıyorlar şuraya doğru. Şuraya doğru kaçıyorlar.
Al. Al gel. Gel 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 gel.
Bak benim buraya doğru gelip kaçacaklar.
Sniper kullanıyorum ben sadece.
Tamam.
Abi sniper öyle vurdum ki adamı.
Şu eve bakabilirsin sen.
Okan sniper'ı verebilirim. Senin galiba bu da.
Yukarıda adam.
Al.
Bur buradan hiçbir şey görmüyorum ben.
Düştüm. Tek mermi.
Sen nasıl?
Tek mermide düştüm.
Yukarıdan mı vuruyor hala?
Evet yukarıda.
Evet evet.
Ben göremiyorum adam buradan.
İşaretlediğim yerin üstünde.
Ha şimdi gördüm. Down o. Şurada down oldu.
Lan senin sniper'ın mıydı o?
Bilmiyorum ki abi ya.
Yürüyün yürüyün.
Ne bileyim çok
Gidelim gidelim alan.
manyak bir sniper'mış ya.
Yukarıda yatırdım bir.
Bir tane de ben yatırdım. Abi onları oynamamız lazım bak. Mecbur.
Tamam
Adamlar kendilerini kaldırıp kaldırıp duruyorlar. Bakın belki bir.
altlarına girelim. Altlarına o zaman. Siz vurun, ben altlarına giriyorum. Buralardan da atıyorlar lan.
Aha çok dolu abi, çok dolu.
Belki attım buraya ama doğru yere mi attım bilmiyorum.
Biraz sola atman lazım daha.
Allah aşkına.
Nasıl şimdi ya? Okan. Onlar,
Murat yukarı çıkıyorum ben de. Tek.
Hadi abi.
onlar aşağı atlamış.
Sonra dikkat et kanka.
Aynen galiba uçan onlardı. Biz yukarıyı biz alalım onlar uçtuysa ya.
Şuraya doğru mu oynayalım?
Abi aşağıda drop var, haberiniz olsun.
Tamam niye? Gidin gezmiş olursunuz.
Yakın mı drop?
İşaretimde kanka. dört numaralı işarette.
Evet.
Otur benim yanımda Deniz ya.
Gidelim mi işaret şey?
iki yüz altmış metre kanka.
Ha orası uzak biraz kanka.
Yok ya şu dağın altında.
Sen otur otur benim yanımda.
Gidiyor muyuz drop'a?
Gidelim gidelim hadi.
Ben gidiyorum abi. Silahsız olmaz bu iş. Bir bakayım ilk önce. Kimse gözükmüyor.
Hı. Burada.
Adam var, adam var.
Adam var, adam var bak şurada da işaretledim. Gözükmeden alabiliriz bence, sıkmayın.
Abi orası bayağı dolu ha.
Çok dolu hem de.
Drops.
Ulan bir sniper'ım olsa adam gibi var ya.
Bana mı deniyor deli?
Bir grup çatışıyor orada.
Ben aldım.
Drop'unuzu alın. Bakıyorum ben, drop'unuzu alın. Adam var. Düşürdüm abi, Selim abi oradakini. Soldakini düşürdüm.
Tamam. Göremiyorum.
Wipe oldu bu.
Ama
Altımda altımda buradalar, benim altımdalar. Var bir daha adam var. Biri kalktı.
bakıyorum.
Sesleri geliyor. Bunlar burada altımızdalar.
Bize doğru bak Murat abi.
İleriden yukarı oynayın. Bu tarafa oynayın. Arada kalacağız.
Arkamdan atıyor.
Strike yedim.
Airstrike geldi.
Yukarıya oynayın. Sağınıza oynayın.
Team wipe dedi. Solda bak bir tek kişi var.
Bir tane var.
Şey.
Abi çık işte şuradan. Çık gözünü seveyim çık. Amına kodumun kayaları.
Bana A R lazım müsait olduğunuzda.
Munition box'ım var, açacağım.
Yukarı oynayın.
Kolay gelsin.
Yukarı oynayın.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar kanka.
Eyvallah.
Yukarı oynayın beyler. Yukarı oynayın.
Kanka yukarıda açarsın.
Tamam.
Sağdan mı girelim Murat abi?
Evet evet yürüyün yukarı.
Aynen buradan gidelim.
Murat seni koruyorum gel.
Emaneti bıraktım sana, haberin
Gel gel.
Geldim abi.
olsun.
Buradan çıkacağım Selim abi iple.
Aynen ben de oradan geliyorum hadi.
Gel. Gel ben bakacağım aşağıya.
Benim aç.
Uğur müsait olduğunda munition açar mısın?
Hop sıkıyorlar bana.
Açacağım kanka.
Ha. Ha, altındaymış iki kişi.
Biri yerde.
Ben kendim kaldırıyorum. Şey yap. Bunları lootlayayım bari.
Aynen abi. Hiçbir şeyleri de yok adilerin.
Munition açtım buraya.
Uğur geldi mi? Emanet.
Emanetten.
Para. Selim abi solumuzda drop var.
Ha bak.
Tamam. Ben drop'umu aldım.
Enemy drop dedi.
Yıllık gönderdim hacı.
Enemy dropping dedi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Abi adam adam var.
Düştü.
Atıyor.
Bana bakın, ben drop'umu almamıştım. Gideyim alayım.
Al abi. Abi çatıdan vuruyor.
Kule.
Sen drop'unu al, bakıyorum ben sana.
E, bir kişi daha var. Birini öldürdüm.
Sana yaklaşıyorum, dur bir dakika.
Tek canavar abi şurada. Altta. Şura.
Abi bizim buradan high ground almamız lazım. Boş verin orayı.
Alan geldi. Drop'umu alamadım.
Ha?
Ben bunların hepsini aldım. Başkası vurdu beni. Bu vurdu.
Ya kaplaması yok.
Gelebiliyor musun? Masken var mı?
Geliyorum. Maskem yok ama çıkacağım gibi ya.
Of. Of.
Aa,
Yo,
Önüme
Zor abi zor.
alan
adam doldu bir
çıkamam.
düşürdü.
anda. Önüme adam doldu. Gidiyorlar şöyle.
Son anda yetişemedik orada ya.
Epey vurdum da kanka. Kanka sol alttan ilerleyelim mi? Uğur.
Sol alttan adam, bence tepeyi alalım.
Tepeye mi alalım? İyi.
Hmm. Ama adam olabilir burada. Dur bir alan kapansın da ona göre hareket edelim.
Bro, bana para versenize. Yukarıdan belki alırım adamı.
Al.
Al kanka.
A aşağı bak. Ses geldi, ses geldi. Burada adam var.
Deneyeyim mi yukarı? Çıkıyorum Uğur.
Çık kanka. Ben buradan koruyamam.
Çok yakınından ses geldi. Yakınından ses geldi. Uğur.
Geleyim mi yardıma?
Abi iki üç kişi var, devam.
Beni çeksenize lan oradan. Strike'ım var üstünde ha. Uğur.
Biliyorum.
Hadi çekin beni.
Gideceğim abi.
Parayı da bıraksana, silahımı alayım.
Tamam.
Lan neyi bırak?
Ha, daha burada adam var ha.
Soldan aşağı, soldan aşağı, soldan, soldan gel. Okan şu eve.
Parayı aldınız mı buradan?
Parayı attım oraya abi. Abi gelin böyle.
Tamam. Safe oynayın.
Nereden atıyor?
Yukarıdan attı.
Yukarıya bakın abi. Murat abi ne istiyorsun? Aa, sana sniper vereyim mi?
Bilmiyorum ya, bir şey verin.
Geldi geldi geldi. Tek canı var.
Tamam.
Buraya da bir adam daha düştü.
Biri burada. Orada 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 işaretimde o.
Öldü bir tanesi. Viper burada.
Arkamda, arkamdan çıkıyor. Tam önümde.
Bakıyorum size. Aa burada burada.
Armorum yok.
Burada sol taraftan girdi.
Burada burada burada.
Invite.
Bir takım şurada.
Armor lazım aga. Tamam.
Bir takım burada.
Abi silah milah.
Al silah burada kutum ben var.
Bak burada kutular var. Gel. Bak bunlara.
Nerede?
Al R P K var burada.
Nerede abi işaret?
Self var.
Burada burada abi burada.
Self R P K var.
Uğur işaretle.
Kanka buradalar.
beş takım on üç, on kişi.
Bir takım da burada.
Tamam dört takım dokuz kişi abi. Safe oynayalım yavaş yavaş.
Uğur şu evi alalım mı?
Yerimiz, yerimiz,
Kanka orada adam var. Oraya aldılar.
Önce şuraya alın şuraya.
bakın yerimiz çok güzel, acele etmeyin.
Tamam.
Aynen.
Tepe, sadece tepeye bakıyorum abi ben.
Abi gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Şurada adam var.
Tamam.
Vardı.
Aşağıdan bakıyor. Buradan bakıyor adam.
Tamam.
Şurada. Biri buraya indi. Adamımıza sıkıyor.
Mermim yoktu.
Burada.
Ben kendimi kaldırıyorum.
Er...
Alanı bize verdi. Gitmeyin. Alanı bize verdi.
Tamam.
Burada.
Tepede kalın. Bitti galiba. Evet.
Yalnız var ya. Çok güzel oynadık.
Benim maske kırık kaldı. Onlarla izliyorum.
Harbiden çok güzel oynadık. Oyun kaç kere gitti geldi ha.
Son anda güzel yere oynadım ama yalan yok şu an.
Evet. Evet.
Murat abi hep killerimi çalmış ya.
otuz iki kill.